Arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım El İşi Sevdası 5. Beni bu hesaptan da takip edip desteklerseniz sevinirim. Bugün sizlerle çok güzel bir model çalışacağız arkadaşlar. Modelimizi istediğiniz renk tonlarında kullanabilirsiniz. Ben sarı, yeşil ve beyaz tonlarında kullandım. Pembe, kırmızı, istediğiniz renk tonunu kullanabilirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi iplerimizi tanıttık. İplerimin markası Bonbon arkadaşlar. Biraz daha yumuşak dokulu güzel bir sonuç elde ettiğim için bu marka ipi tercih ettim. Tığ numaram da 5 numara 1.50 milim arkadaşlar. Bu şekilde malzemelerimiz, bir de süslemede kullanacağım. Bu şekilde büyük incilerimiz var. Küçük de kullanabilirsiniz, büyük de kullanabilirsiniz. Dilerseniz inci kullanmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Tercihinize kalmış. Ben daha güzel bir görüntü elde etmek için kullandım. Şimdi malzemelerimizi tanıttık. Bu şekilde abone de olduysanız şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle arkadaşlar 5 ya da 6 zincir yaparak 2, 3, 4, 5, 6 halkamızı oluşturuyoruz. Halkamızın iç kısmına fıstıklarımızı çalışmaya başlıyoruz. Dörtlü fıstığımızı çalışıyoruz. Fıstığımızı çalıştıktan sonra kapatıp aralarda 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya ikinci fıstığımızı çalışıyoruz tığımıza dolayarak. Dörtlü çalışırsak daha dolgun, güzel duracaktır orta bölümümüz. Bu şekilde dörtlü fıstığımızı çalıştıktan sonra kapatıp sıkılaştırma zincirimizi yapıp 2 zincir aralarda. Bu şekilde halkamızın iç kısmına 6 tane fıstığımızı çalışalım arkadaşlar. 6 fıstığımızı çalıştıktan sonra arkadaşlar 2 zincir yapıp başlangıç noktamızı kaydırma tekniğiyle sabitliyoruz. Daha sonra sarı ipliğimizi kopartıyoruz. Bakın bu şekilde yuvarlağımız, orta yuvarlağımızı çalıştık sarı ipliğimizle. Şimdi beyaz ipliğimizi alıp sabitleyeceğiz. Bakın bu ara zinciri, çalıştığımız ara zincirli kısma ipliğimi sabitliyorum. Birinci fıstığımı çalışıyorum. Üçlü fıstığımı çalıştıktan sonra kapatıp sıkıladım. Sıkılaştırma zincirimi de çalıştıktan sonra kapalı çalışmış olduğum fıstığın üst bölümüne birinci fıstığımı çalışıyorum. Tekrar o zincirli çalışmış olduğum alt yuvaya ikinci fıstığımı çalışıp tek seferde topladım. Aralarda bir zincir. Yine aynı şekilde bakın bu zincirli bölüme Dilimlerimi oluşturuyorum. Birinci fıstığımı kapalı çalışıyorum. Fıstığımın üst bölümüne açık fıstığımı çalıştım. Tekrar alt yuvaya geçiyorum. Alt yuvaya açık fıstığımı çalışıp iki açık fıstığımı tek seferde topladım. Aralarda bir zincir. Bu şekilde ara yuvaları dilimlerimizi oluşturalım. Evet, şimdi sıra sonuna geldik. Bir zincirimizi çalıştık. Başlangıçtaki noktamıza sabitliyoruz arkadaşlar. Daha sonra sabitlediğimiz yuvaya birinci kapalı fıstığımızı çalışıyoruz. Birinci fıstığımız kapalı. Yıldız tekniği devam edeceğiz üst bölümüne. Fıstığımızın üst bölümüne açık fıstığımı çalıştım. Alt yuvaya geçiyorum, açık fıstığımı çalışıyorum ve yan yuvaya geçiyorum, açık fıstığımı çalışıp tek seferde 3 açık fıstığımı toplayacağım yıldız tekniği arkadaşlar. Daha sonra dilim sonunda uygulamış olduğum artırma işlemini uyguluyorum. Bakın üst yuvaya ve alt yuvaya 2 açık fıstık çalışıp tek seferde toplayacağım. Bu şekilde birinci dilimimi oluşturmuş oldum. Bir zincir arada bakın birinci dilimimizi oluşturduk arkadaşlar. İkinci dilimimize geçiyoruz. İkinci dilimimde birinci fıstığımı kapalı çalışıyorum. Daha sonra üst bölümüne yıldız tekniği devam edeceğim. Bakın bu yuvaya açık fıstığımı çalışıyorum. Geçiyorum alt yuvaya açık fıstığımı çalışıyorum. Ve en sonda yan yuvaya geçip açık fıstığımı çalışıyorum. 3 açık fıstığımı bakın bu şekilde tek seferde topluyorum ve dilim sonundaki artırma işlemini gerçekleştireceğim şimdi arkadaşlar. Birinci açık fıstığım, alt yuvaya geçiyorum. Açık fıstığımı çalışıp iki açık fıstığımı tek seferde topladım. Bakın bu şekilde birinci dilimimiz, ikinci dilimimiz artırma işlemini gerçekleştirdik. Birincide bir fıstık, ikincide iki fıstık. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı da çalıştık arkadaşlar. Sıra sonunda bir zincir çalışıp başlangıçtaki noktamıza sabitliyoruz. Şimdi sabitlediğimiz bölüme birinci fıstığımızı kapalı çalışıp fıstığımızın üst bölümüne geçiyoruz. Fıstığımızın üst bölümüne fıstığımı çalıştım. Geçiyorum alt yuvaya çalıştım ve yan yuvaya geçip 3 açık fıstık çalışıp yıldız tekniği 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Şimdi devam ediyorum.
Yine aynı şekilde yıldız tekniği arkadaşlar. Birinci fıstığımı çalıştım. Geçiyorum yan yuvaya, alt yuvaya fıstığımı çalıştım ve yan yuvaya geçip fıstığımı çalıştım. 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Daha sonra dilim sonundaki artırma işlemimize geçiyoruz. Dilim sonunda yaptığım artırmada arkadaşlar 2 açık fıstık çalışıp tek seferde topluyorum. 2 açık fıstığımı tek seferde topladım. Bu şekilde birinci dilimimizi oluşturmuş olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Arkadaşlar birinci parçamızı bu şekilde bütün çalışacağız. İkinci parçamızda birleştirme yapacağız. Evet, sıranın sonuna geldiğimizde arkadaşlar bir zincir çalışıp bu şekilde sabitledik. Bakın birinci parçamızı bu şekilde çalıştık arkadaşlar. İkinci parçamızı da bu şekilde çalışalım. Toplamda 7 parça çalışacağız bu şekilde arkadaşlar. İster tamamen tamamlayıp zincirle birleştirin. İsterseniz benim gibi 3. sırada karşılıklı birleştirme yapın. Şimdi ikincimizi de tamamlayalım. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Sadece bir dilimimizi tamamlamayalım. Orada birleştirme gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci parçamızı bu şekilde tamamlamıştık. Şimdi ikinci parçamızı da bakın son dilimimizde sadece bir fıstığımızı çalıştık bu şekilde. Bu şekilde dilimden birinci fıstığımızı kapalı çalıştık. Daha sonra bakın yüz bölümü arkaya, iki ters bölümü iç içe getirip dilimin birinci bölümüne sabitledim. Tekrar fıstığı geliyorum. Devam ediyorum. Yıldız tekniği devam ediyorum. Fıstığımı çalıştım. Alt yuvaya fıstığımı çalışıyorum. Geçiyorum yan yuvaya fıstığımı çalışıp 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Şimdi bakın diğer fıstığıma birleştiriyorum bu şekilde. Tekrar yine devam ediyorum. Sabitledim. Fıstığımı çalışıyorum. Yıldız tekniği devam ediyorum. Geçiyorum yan yuvaya. 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Hem bu dilimimi örüyorum hem birleştirme işlemi çalışıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde birleştirdim. Yine sık iğne devam edip dilim sonundaki artırma işlemini çalışıyorum.
Geçiyorum yan yuvaya, alt yuvaya. Alt yuvaya da fıstığımı çalıştıktan sonra kapatıyorum fıstığımı. Son fıstığa birleştirip tekrar bakın bu şekilde aynı yuvaya sabitledim. Bir zincir yapıp başlangıç noktama bu şekilde birleştirdim. Bakın bu şekilde birinci parçamızı birleştirmiş olduk. Daha sonra ikinci parçamızı birleştirmesini göstereceğim arkadaşlar. Üçüncü parçamızı çalışmadan önce arkadaşlar isterseniz modelimizi orta bölüme çalışalım. Daha sonra üçüncü bölümün eklemesini, üçüncü parçamızın eklemesini göstereceğim. Şimdi bu şekilde modelimizi aldık. Bakın bu bölüme yeşil ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Yeşil ipimi sabitledikten sonra 3 fıstık çalışıyorum. 1, 2, 3. Daha sonra aralarda 1 ya da 2 zincir çalışabilirsiniz. 1, 2, 3. Fıstığımı çalıştım. 1, 2, 3. 3 zincir çalıştıktan sonra bakın bu bölüme sabitliyorum. Tekrar 3 ya da 2 zincir, artık 1, 2, 3. Elinizin sıkı ya da gevşekliğine bağlı olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Geçiyorum diğer yuvaya. 1, 2, 3. Üçlü fıstığımı çalışıp kapattım. Arada 1 ya da 2 zincir çalışabilirsiniz. Yine aynı yuvaya ikinci fıstığımı çalışıyorum arkadaşlar. İkinci fıstığımı da çalıştım. Yine 1, 2, 3, 3 zincir çalışıp bakın bu bölüme fıstığımın tepe kısmına sabitledim. Bakın bu şekilde fıstıklarımızı çalışalım arkadaşlar. Toplamda 6 tane. Bakın ikili fıstık aynı yuvaya. Bakın şu yuvalara çalıştım arkadaşlar. Bu bölümlere, bu bölüme çalışıyorum. Bu bölüme de zincirle birleştiriyorum. Bakın üçerli zincirlerle birleştirdim. Bu şekilde tüm çevresine çalışalım arkadaşlar. En son fıstığımı da çalıştıktan sonra başlangıçtaki noktama sabitledim arkadaşlar. Yeşil ipliğimi kopartıyorum. Bu şekilde yeşil bölümümüzü çalışmış olduk arkadaşlar. Şimdi sarı ipliğimizle sarı bölümümüzü çalışacağız. Şimdi arkadaşlar sarı ipliğimi alıyorum. Bakın fıstıklarımın orta bölümüne sarı ipliğimi sabitliyorum. Sarı ipliğimi sabitledikten sonra tığıma dolayarak toplamda 8 fıstık çalışıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde 8 fıstık çalıştıktan sonra fıstığımı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çalışıp bakın arka bölümü bu şekilde Sabitledim. Şimdi kopartıyorum fıstığımı, ipliğini. Bakın bu şekilde lalelerimizi çalışmış olduk arkadaşlar. Şimdi geçiyorum bakın diğer fıstıklı yuvaya tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde tüm yapraklarımızın üst bölümlerine lalelerimizi çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu şekilde 8 fıstık çalıştıktan sonra kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çalıştıktan sonra lalemin arka bölümüne bu şekilde sabitleyip ipliğimi kopartıyorum. Bakın bu şekilde lalelerimiz hazır. Tüm yapraklarımıza lalelerimizi çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde lalelerimizi de çalıştıktan sonra orta bölümümüzün desenini oluşturmuş olduk. Şimdi sizler isterseniz hani bu şekilde daha düzgün net durmasını isterseniz bu bölümlerden küçük birer dikişle sabitleyebilirsiniz. Ben o şekilde diktim arkadaşlar modelimizi. Şimdi üçüncü parçamızı çalışıp üçüncü bölümümüzün birleştirmesini göstereceğim. Evet, üçüncü bölümümüzde de bakın bu şekilde dilimimizi oluşturduk. İki dilim bıraktık arkadaşlar. Şimdi diğer birleştirmiş olduğumuz parçalarımızı alıyoruz. Bakın bu bölümden, bu birinci dilimden bakın bu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ikisini de ters yüzü iç bölüme gelecek şekilde birinci fıstığımızı çalışalım bu dilimde öncelikle. Hem üçüncü sıramızı çalışıyoruz arkadaşlar, hem de birleştiriyoruz. Bahsettiğim gibi tamamen tamamlayıp zincirle de birleştirebilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Bakın bu şekilde dilimimizin başlangıç noktasına sabitliyorum. Tekrar çalışmış olduğum fıstığı sabitleyip 2, 3 yıldız tekniği devam ediyorum. 1, 2, 3. 3 açık fıstığımı tek seferde çalışıp yine aynı şekilde bakın ikinci sıradaki fıstığıma sabitledim. Tekrar çalışmış olduğum fıstığa sabitliyorum. Devam ediyorum yıldız tekniği. 1, 2, 3. Geçiyorum alt yuvaya. Daha önce birincide birleştirdiğimiz gibi 3 açık fıstık çalıştım. Tek seferde topladım. Daha sonra diğer hemen yanındaki bakın bu şekilde yanındaki fıstığı sabitledim. Tekrar yine çalışmış olduğum fıstığı yuvaya sabitliyorum. En son dilim sonundaki artırma işlemini çalışıp tekrar yine en son fıstığı birleştireceğim. 2 açık fıstığımı kapattım. Bakın hemen son yuvaya birleştirdim. Bu şekilde.
Şimdi bakın bu şekilde bu zincirlerimi, iki zincirimi bu şekilde sık iğne çalışıyorum. Tekrar yine aynı şekilde diğer yuvayı sabitleyeceğim. Fıstığımı çalıştım bakın. Şimdi tekrar göstermek istiyorum bu bölümü. Bakın arkadaşlar. İki tane zincirli bölüm vardı. Onları iç içe kapatıp bu şekilde sık iğne ile sabitledikten sonra devam ediyorum. Bu bölüme birinci fıstığımı kapalı çalışıyorum. Birinci fıstığımı kapalı çalıştıktan sonra sabitledim. Hemen bakın açıyorum. Bakın bu bölümdeyiz. Bu şekilde bu bölümü bu birleştirdik. Şimdi hemen bu ilk yuvaya sabitliyorum. Bakın bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Hem örüp hem birleştireceğim. Şimdi devam ediyorum yıldız tekniği. 2, 3. Tekrar geçiyorum yan yuvaya. 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Tekrar hemen yanındaki bakın fıstığa sabitliyorum. Devam ediyorum. Çalıştığım yuvaya sabitleyip yıldız tekniği devam ediyorum arkadaşlar. Hemen yan yuvaya geçtim. 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Tekrar bakın 2 fıstığımız kaldı. Birleştiriyorum. Hemen yanındaki yuvaya sabitledim. Bakın bu şekilde birleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Son fıstığımız kaldı. Son fıstığımızda da dilim sonundaki artırma işlemini gerçekleştirip devam ediyorum. 2 açık fıstığımı tek seferde topladım. Bakın en son fıstığıma bu şekilde birleştirdim. Tekrar bir zincir çalışıp başlangıç noktama sabitledim. Bakın bu şekilde modelimizi birleştirmiş olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar toplamda 7 parça çalışacağız. Bakın bu ortadaki parçamız. Şimdi ilk önce bununla bunu birleştirmiştik iki bölümünü. Daha sonra bu bölümümüzü birleştirdik. Bakın bu bölümden başladık. Ortayı da sık iğne çalışarak bu şekilde birleştirdik. Dilerseniz hepsini tamamlayıp zincirle bu bölümden birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi toplamda 7 parça çalışacağız. Bakın 3 parçamızı çalıştık. Dördüncü parçamızı bu dilime ve bu dilime birleştireceğiz bu şekilde. Daha sonrakini bu bölüme, bu bölüme, bu şekilde 7 parça çalışıp birleştireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bakın ortadaki bölümümüz, birinci parçamız, ikinci parçamız. Bakın birinci parçamızı öncelikle bununla bunu birleştirmiştik. İkinci parçamızı bu şekilde birleştirmiştik arkadaşlar. Üçüncü parçamıza geliyoruz. Üçüncü parçamızı tekrar bu bölümü birleştiriyoruz. Dördüncü parçamızı bakın bu şekilde birleştiriyoruz. En son beşinci parçamızı bu şekilde birleştirip bakın bu ara kısımdaki sonuncu dilimimizi de hem burayı hem burayı hem burayı birleştiriyoruz. İsterseniz bahsettiğim gibi zincirle de birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra ben lalelerimi bu şekilde sabitledim iplikle ve inci diktim orta bölümlerine. Sizler inci dikmeyebilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar oyamızı çalışacağız. Şimdi kenar oyamız için yeşil ipliğimi sabitliyorum arkadaşlar. 2, 3, üçlü fıstığımı çalıştım. Arada bir zincir, hemen aynı yuvaya ikinci üçlü fıstığımı çalışıyorum. Fıstığımı kapattım. Arada herhangi bir zincir çalışmadan hemen yan yuvaya geçiyorum. Yine üçlü fıstığımı çalışıyorum. Yapraklarımı çalışıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bakın birinci, 1, 2, 3. Fıstığımı çalıştıktan sonra kapatıyorum. Bir zincir, tekrar aynı yuvaya ikinci fıstığımı çalışıyorum. Bakın bu şekilde bütün yuvalara, bu bölümlere, bakın bu yuvaya arkadaşlar çalışıyoruz. Bu yuvaya, bu yuvaya ve bu yuvaya çalışıp bu şekilde bakın bu zincirli bölümde de bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki yuvaya çalışıp ta ki bu bölüme kadar çalışalım. Bu arada nasıl çalıştığımızı göstereceğim arkadaşlar. Bakın kenar bölümlerimiz üçerli fıstıktan oluşuyor arkadaşlar. Sadece bu bölümde zincir, aralarda herhangi bir zincir çalışması yapmadık. Bakın bu şekilde toplamda bakın 1, 2, 3, 4. Bir dilimde 4 tane lalemiz var. Bakın burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Bir dilimde 4 tane lalemiz var. Bu şekilde sonuna kadar çalışalım arkadaşlar. Bu bölümde, ara bölümde nasıl çalışacağımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, kenar bölümümüzde bakın bu orta bölüme, bu sonuna kadar çalıştık bakın dilimlerimizi. Bu orta bölüme fıstığımı çalışıyorum. 2, 3.
Bir zincir arada. Tekrar aynı yuvaya bakın. Bu yuvaya çalıştım arkadaşlar. Tekrar aynı yuvaya 1, 2, 3. Fıstığımı çalıştıktan sonra herhangi bir zincir çalışmadan direkt diğer dilimime geçiyorum. Diğer dilimimin fıstığını çalışıyorum. Arada bir zincir. Tekrar aynı yuvaya ikinci fıstığımı çalışıyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar ara yuvaya da çalıştık lalemizi. Biraz hafif marullu bir şekilde kenar kısımları çok güzel duruyor bu şekilde. Bakın bu bölüme de lalemizi çalıştık. Tam orta bölümümüze arkadaşlar. Bakın bu şekilde tam orta bölümümüze de lalemizi çalışıyoruz. Yapraklarımızı çalıştıktan sonra üst bölümlerinin lalesini göstereceğim. Şimdi üst lalelerimizi çalışacağız arkadaşlar. İpimi sabitledim. Tığıma doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 fıstığımı çalışıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çalışıp bakın arka bölümden bu şekilde sabitledim. Lalelerimizi bu kenar bölümde kopartmıyoruz. Orta bölümde kopartmıştık arkadaşlar. Kopararak çalışmıştık. Temizliğimi yapmıştım. Bakın bu şekilde lalelerimin arka iç kısımlarından geçirip temizliğimi çalışmıştım. Bu şekilde lalemi çalıştıktan sonra hemen yanındaki bakın bu fıstığa sabitliyorum. Tekrar aynı şekilde 2, 3, 3, 4, 5 ve 6. Altılı fıstığımı çalıştım. Orta bölümde 8'erli çalışmıştım arkadaşlar. Kenar bölüm için altılı denk geliyor. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çalışıp hemen arka bölüme yine aynı şekilde lalemin arka bölümüne zincirimi sabitledim. Bakın kenar oyamızı da bu şekilde çalışıyoruz. Bu bölümü de tekrar ara bölümü göstereceğim arkadaşlar. Bu bölüme kadar çalışalım. Şimdi lalelerimi çalıştım. Ara bölüme geldim. Ara bölümde de aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Altılı fıstığımı çalışıp kapatıyorum. 4 zincir çalışıp hemen arkaya bu şekilde sabitliyorum. Hiç zincirsiz hemen yanındaki fıstığa geçip diğer lalemi çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük bir tekrar yapalım. Öncelikle ortamızı çalışmıştık. 3 fıstık olasıya kadar sarı bölümümüzü çalıştıktan sonra beyaz bölümümüze geçip 3 fıstık olasıya kadar çalışmıştık. Daha sonra modellerimizi birleştirmiştik. Lalemizin alt yeşil bölümlerini çalışıp fıstıklarımızı tek tek çalışıp kopartmıştık bu şekilde.
Daha sonra kenar oyamızı çalıştık. Orta bölümlere incilerimizi diktik. Lalelerimizi de bakın bu bölümlerden küçük birer dikişle sabitledim arkadaşlar. Daha net ve düzgün bir görüntü elde edebilmek için dikmeye de bilirsiniz. Sizin tercihinizde kalmış. Ben küçük dikişlerle daha düzgün ve net bir görüntü elde etmek için bu şekilde çalıştım. Motiflerimizin orta bölümlerini çalıştık arkadaşlar. Lalelerimizin kenarlarına da çalıştık. Bakın bu bölümler bu şekilde marullu, biraz daha düzgün ve güzel kıvırcıklı duruyor. Ben o şekilde tercih ettim. Bu bölümlere de lalelerimizi koyduk. Kenar oyamızdaki lalelerimizde de aralarda herhangi bir zincir yok. Sadece yeşil bölümün bu bölümlerinde zincirimiz var. Lalelerimizi orta bölümde 8'erli çalışmıştık arkadaşlar. Fıstıklarımız, yeşillerimizin fıstıkları 3'erli. Kenar bölümdeki lalelerimizde 6'şar fıstık çalıştım. 4 zincir çalışıp bakın bu şekilde arka bölümden lalelerimin arka bölümlerine sabitledim. Bu şekilde modelimizi oluşturduk. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, yapımı çok kolay, çıtı pıtı, güzel, laleli bir model arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben zevkle ördüm, zevk alarak ördüm. Çok da güzel bir sonuç elde ettim. İnşallah kesesini ve uzun lifini de çalışmayı düşünüyorum. Daha basit yuvarlak modelini de çalışmayı düşünüyorum. İnşallah hani bu şekilde parçalı sevmeyen arkadaşlarımız için, kolay model arayan arkadaşlarımız için çalışmayı düşünüyorum. Çok da güzel çıtı pıtı bir model oldu. Umarım beğenirsiniz. Yapımı çok kolay bahsettiğim gibi arkadaşlar. Abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.